Evet sevgili arkadaşlar, bugün Şirince köyündeyiz. Şirince biliyorsunuz kıyametin kopmayacağı yer.
Çok şirin bir yer.
Ne gülüyorsun Şükrü? Yanımda da sevgili abim Erdal Kaplan Selen var. Kendileri sektörün duayen isimlerindendir.
Eyvallah.
Hem sosyal medyada hem de teknoloji sektöründe eski Hürriyet gazetesi yazarı. Şimdi
Webrazzi.
Webrazzi editörü kendisi efendim. Evet, Şirince <laughs> boş zamanlarında süpermenlik de yapıyor.
Ayrıca süpermenlik de yapıyorum boş zamanlarımda.
Hobi olarak ama değil mi?
Tabii tabii canım.
Amatör olarak süpermenlikle ilgileniyorum.
Para, hiçbir gelir beklentim yok yani.
Evet.
Sonra sosyal sorumluluk olarak yani.
Sosyal olarak. Şimdi bugün burası çok kalabalık.
Sokak kedilerini kurtarıyorum orada.
Sokak kedileri. Ama zaten uçmaya gerek kalmıyor.
Kedi süpermeni. Evet.
Özel bir yeteneğe gerek yok. Şimdi Şirince köyünde arkadaşlar, Selçuk Şirince köyünde bir geyik çıkmıştı, hatırlar mısınız bilmiyorum işte. Orada kıyamet kopmayacak falan dendi böyle. Bütün millet buraya yığılmıştı. Hatta ben şöyle bir size şöyle şeyi de göstereyim. Şuradan şöyle göstereyim hatta. Şirince köyü böyle bir köy arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra dönelim efendim kendimize.
Ama Safranbolu'ya benzemiyor mu ya? Evleri falan.
Ya biraz biraz benziyor ama Safranbolu'nun yapısı bundan farklı abi ya.
Farklı, doğru. Ya burası yeşil bir yer işte.
<clears throat>
Safranbolu böyle kara kuru bir yer yani.
Aynen. Burası böyle şarapları falan çok ünlüdür buranın. Ondan sonra ben askerlik yaparken hafta sonları motor atlayıp buraya geliyorduk. Çünkü burada bir sürü kafe var. Oturuyorduk akşama kadar çay, kahve, tavla, okey. Ne yapacak ki abi asker adam yani, nasıl vakit geçireceksin?
Aynen, aynen.
Böyle vakit geçireceksin. Ondan sonra şimdi tabii böyle arkamız pazar mazar falan. Şöyle göstereyim hatta. Arabalar zorlukla geçiyor. Şuradan şöyle bir göstereyim size. Yani çok da bomba bir yer değil aslında. Baktığında bildiğiniz köy yani.
Yani.
Şirince köyü dediğimiz yer. Ama festivaller oluyor burada. O güzel oluyor. Festival bayağı bir oluyor burada. Ne oluyor? Şarap festivali var galiba. Ondan sonra başka bir iki tane daha böyle gözlemesi meşhur buranın. Selçuk'un tabii ki çöpşişi meşhur arkadaşlar. Şirince'ye de o güzel çöp şişleri yiyebilirsiniz. Ben demin sofrada diyordum. Yandım çavuş tesisleri vardı benim zamanında. Kapandı mı kapanmadı mı bilmiyorum ama. Yani oralar buraya gelirseniz eğer bir çöpşiş yiyin derim. Oo, şurada da çilekler, erikler canavar gibi abi ya. Olmuş yani. Dur şuraya bakalım. Vay anam vay. Buyurun. Size çilek, erik. Şu taçlardan mı alsak acaba? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çilek ve de erik mis. İstanbul'da çilek yedim birkaç kere. Hiç tadı yok.
Hacım neredesin ya?
Saman gibi. Şeyde ne diyor orada? Burada yedim.
Ben aşağıya doğru indik biz de sizde tam böyle sağa doğru kıvrıldım şu anda yolda.
Burada yediğimiz çilekten gerçekten tad aldım.
Oradayım.
Yani gerçekten bir tadı vardı yani. Öyle söyleyeyim. Ama şeydeki İstanbul'dakiler berbat yani, öyle böyle değil.
Tamam, ben şu anda oraya doğru gidiyorum şu an. Kazım ya kalabalık mı?
Ya herkes her şeyi satıyor arkadaşlar.
Tamam, oralarda yer söyle bana, ben Kazım olacak.
Böyle bildiğiniz, şöyle göstereyim hatta size. Ne yapayım?
Bildiğiniz böyle bizim şeydeki gibi abi. Bizim derken yani Çeşme gibi bir şey olmuş burası artık yani.
Aa evet baksana ya.
Çok kalabalıklaşmış.
Bir de araba var ya, niye? Araba olmaması lazım burada ya.
Araba girmemesi lazım ama giriyor işte yani, öyle bir durum var. Zabıta falan geziyor ama şöyle göstereyim biraz da.
Bu zabıtalar spor genç gözüküyor.
<clears throat> Genç zabıta öyle oluyor abi.
Bir de şey, buraya gelen genelde bölge şeyi mi oluyor? Turisti mi oluyor yoksa büyük şehirden gelenler var mı?
Yok ya, çok turist geliyor buraya. Ama burada yerli turist çok fazla. Yabancı turistten ziyade yerli turist çok fazla burada, evet.
Değil mi?
Burada yabancı turist çok fazla yok yani.
Doğru, doğru. Öyle görünüyor.
Oha, tesbihe bak. Al, satılıkmış.
Satılık ellemeyin diyor ama.
Satılık ellemeyin. Sadece satın alın gidin. O da enteresan. Elleme. Satın al git. Çok güzel. Şirin bir köy burası. Gerçekten şirince yani. Hakikaten şirin bir köy yani.
Aynen çok güzel. Burası pazar gibi. Nerede bu Ercan ya?
<clears throat> Ercan'ı arıyoruz arkadaşlar. Efes'teki turumuzda kendisini gördüğünüz Ercan insanını arıyoruz.
Meydanlık bir yer dedi ama burası değil mi ya meydan? Meydanlık.
En meydanlık burası.
Abicim şarap ikram edelim.
Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim.
Ya bayağı aşağı ya.
Hediyelik eşyalar falanlar filanlar. Gördüğünüz gibi şöyle.
Sigara. Neyse şu ince
Ulan şarap deneteceğim diye delirdi. Ya aslında
Ya işte böyle yerlere gezmesi falan zevkli ama bir süre sonra sıkılır insan be.
bir süre değil, bayağı kısa süre sonra sıkılıyorsun.
Değil mi?
Çünkü bir şey yok aslında bakarsan. Ama bak şu ev çok güzelmiş ya. Şöyle göstereyim. Hakikaten de hoş bir evmiş.
Ama bak Bodrum'da sıkılmam ben mesela ya. Çünkü gideceğin çok yer var. Ama traktörü çek, traktör.
Doğru. Traktör geliyor. Adamlar eve dönüyorlar. <clears throat> Malzemeleri de atmışlar arkaya. Mis.
Ya bir de böyle yerlerde traktör kazası çok olur ya. Safranbolu'da askerlik yaptım ben. Sürekli traktör kazası, köylüler biniyor traktöre, traktör devriliyor.
Ha.
Şimdi hiçbir koruma olmadığı için tabii.
Aradığın insan Ercan Arslan.
Evet. Sen aldın mı biraz kağıt kendine?
Aldım kardeşim.
Tamam.
Beyler çok güzel yukarısı. Mutlaka çıkın.
Şirince köyü bizim işimiz.
Engin Gedik efendim.
Köy.
Turkcell'in yöneticilerinden kendisi. Ercan insanını zaten Efes'ten tanıyorsunuz, hatırlıyorsunuz.
Merhabalar arkadaşlar.
Vlog mu bu?
CXO muydu?
Vlog.
Vlog.
CXO muydu? CXO muydu?
Sekso Ercan seksolarımızdan.
CXO'larımızdan. Şimdi arkadaşlar, Şirince bir Rum köyü. Eski bir Rum köyü zaten.
Kediye bak ya. Kediyi de çek.
Pazar mazar falan hop kaçtı.
Kaçma ya.
<laughs>
Meşhur olmak istemiyorum.
Pazarı mazarı falan filan zaten her yerde bulabileceğiniz şeyler. Ama asıl mevzu buralar arkadaşlar. Burası köyün birebir kendisi işte. Dar sokakları. Bu Ege'de dar sokaklar güneşten korunmak için yapılmış, biliyorsun değil mi abi?
Ha bilmiyorum.
<clears throat> Dar sokakların olayı Dar sokakların olayı güneşin minimum sokaklara gelmesi, gölgede kalmasıymış insanların. Bakın burada da insanlar yaşıyor.
Bunda yaşamıyorlardır ya.
Bak abi çiçekler çiçekler falan filan var. Gördüğünüz gibi.
Çiçek var da havalı var.
Ha bak, şurası şey mi, manastır mı acaba? Evet.
Ne güzel ya, ses yok. Kuş sesleri var.
Çıt yok. Kuş sesi var sadece. Başka hiçbir şey yok.
Kuş sesleri ovalara yayılır.
Ovalara yayılır. Benim sesim ne kadar berbat. Evet.
Bir de burada şey moda galiba. Kafaya böyle şey takma oluyor değil mi kızlarda?
Ve satıyorlar.
Neydi onun adı? Papatya şey tacı.
Taç.
Taç yaptım falan filan öyle.
<coughs> Bak böyle insanların gül, gül gibi yaşadığı yerler işte, mis gibi.
Hak
Şehrin pisliğinden uzak, Irak. Rahat rahat.
Kızlar da süsleniyor.
Oo abi. Baksana ya. Çok güzel değil mi? Gerçekten çok hoş.
Cumbalı.
Ev dediğimiz olay. Ama cumbası var mı? Var.
Cumbalı evet.
Şurada bir cumba var.
Ama Cumba Safranbolu'nun numarası işte. Safranbolu bir de ne?
Evet.
Beypazarı mıydı orası?
<coughs> Beypazarı.
Beypazarı'ydı. Oraya gitmedim mesela. Çocuklar ne yapıyorsunuz ya? Ot mu yoluyorsunuz? Yemek mi yapıyorsunuz?
Yemek mi yapıyormuş? <laughs> Egeli abi ot yemeği yapacak. Ne yapacak başka çocuk?
Ama buradan toplayın. Ha olur.
Aa bak. Burası çok hoşmuş.
Ha, burası pansiyon galiba.
Evet evet, Teras House diye geçiyor.
Hmm. Şeyde ben şey ya İzmir'de doğdum bilmem ne oralara çocukluğum hep oralarda geçti çoğunlukla.
Hı?
Ege'de çok meşhur ot çok yenir ya.
Evet.
Şeyde Menemen'de şey bir efsanedir o. Bir eşeğin üzerine şey yazmışlar. Girit göçmeni de çok vardır orada. Giritler de daha çok ot yer. İşte eşeğin üzerine bir yazı koymuşlar. İşte Giritler geldikten sonra bize yiyecek ot kalmadı diye.
<laughs> Eşeğin üzerine ama.
Bununla da <laughs> evet. Bir de şey efsanesi doğru mu bilmiyorum da eşeğin yediği ot insan da yese olur falan gibisinden. Yani zehirli o değildir gibi.
Allah Allah.
Bilmiyorum. Doğru olmayabilir. <laughs> Yani buna güvenip.
Bunu biliyor musun? Çocuklar 3 yaşına kadar diyaframlarını kullanıyorlar. Yani diyafram kullanmayı biliyorlar.
Tabii abi yoksa sesi kısılır.
Tabii. Ve deli gibi böyle çığlık çığlığa bağırabiliyorlar.
Seyyar satıcılar da öyledir mesela. Farkına varmadan herifler şan tekniği kullanır.
Evet, diyaframdan.
Kafa sesiyle şey yapar yani böyle.
Onu bir de benim öğrenmem lazım işte.
Öğreteyim sana.
Sesim için.
Evet.
Bana doktor şey dedi. Abi inanılmaz bir şey ya.
Burada buraya gitmeyelim.
Çinlilerin burada ne işi var ya?
Şunlar Japon mu?
Japon mu?
Çinli mi Japon mu?
Onların genelde Çinli ya.
Tatar mı?
Onların genelde Çinli. Bunlar genel olarak Çinli deniyor bunlara.
Şey <laughs> Yiğit Özgür'ün bir karikatüründe var ya, kadın şey diyor. Gördüğünüz her çekik gözlüye diyor.
Çinli muamelesi.
Çinli diyorsunuz diyor işte. <laughs> Abi ben Koreliyim diyor, tamam mı kız? <laughs> Adam da şey diyor, ne diyor lan bu Tatar Ramazan. <laughs>
<laughs> Daha Ramazan. Abi şurası çok güzelmiş be. Hakikaten güzelmiş yani. Bak abi adamlar buralara kadar çıkıp fotoğraf falan çekiyorlar.
Bir de dana gibi fotoğraf makineleri taşıyorlar ya.
Evet ya meraklılar ya. Hakikaten meraklılar ya. Şu çok güzelmiş ya, baksana şuraya. Değişik.
Sera gibi değil ama ne abi orası?
Evet.
Ne yapılıyor orada?
Değişik bir şeyler yapılıyor.
Bak buradan küçücük bir şey akıyor bak. Ne deniyor buna?
Eskiden bu çaydı. Tabii ki çay daha büyük de.
Çay değil abi. Ne deniyor ya buna?
Dere. Genelde dere.
Dere olur mu?
Dereymiş yani, ne abi, akarsu. <laughs> Ne yani, ne diyeceksin ki? Çocuklara oyun işte. Başka bir şey değil yani. Şurada ağaçlar var.
Düşünsene abi böyle bir yerde çocukluğun geçiyor ya. Şahane bence.
Karşıya geçmek için ağaçlar var orada, bak üstünde.
Ha evet.
Gerçi karşıya geçmek için onları kullanmasın.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Şişt, çocuklar bak Spider-Man tişörtü var. Hiç sallamadılar bizi. Demek turistler.
Sen tabii Süpermen'e karşı olunca
Spider-Man o. Tabii Spider-Man, Superman görünce bir <laughs> Süper kahraman süper kahraman görünce değil mi?
değneğini saklarmış. <laughs> Görünce değneğini saklarmış.
<laughs>
<clears throat>
Ama ben Superman diyeyim, onu da söyleyeyim yani.
Ha. Ya ben bugün diyorum ki benim Batman, ya Batman'ı ben de anlamıyorum abi ya.
Batman falan yalan dolan onlar şey sünger.
Bir de Batman Superman filmi var ya.
Abi Kaptan Amerika'yı hiç anlamıyorum ya.
Değil mi?
Komutan Türkiye.
<laughs> O da Kumandan Lazard.
<laughs>
Canım be. Şuranın bir fotoğrafını çek de gel be. <laughs> Şuradan güzel bir kare çıkarmış gibi geldi abi.
Buradan mı?
Evet. Hemen bir foto çekeyim. Evet abi. <clears throat> Geldiğimiz yoldan geri dönüyoruz. Güzel, güzel şirincemizi.
Teknoloji konuşmuyor musun sen?
Yok, burada teknoloji çok fazla konuşmuyorum ya. Teknoloji zaten scroll'u bol bol yapıyoruz.
Teknoloji konuşmaz mıyız ya? Bak burada.
Biraz teknoloji almaz mıyız?
Bak şu şey güzel bir şey var. Bak güzel çeşme var, bir şey var.
Neydi belirsiz.
Şirin.
Bakıyor musun? Bakıyor. Çok uygun. Bak mont var istersen. <laughs> Oh. Keşke benim de saçım olsa ben de böyle ıslatsam. Demedim bir gün bile, yemin ederim. Kellemi hiç problem etmedim ya. Yıllardan beri aynı berbere gidiyorum. Diyor ki abi bir ilaç geldi, bir ilaç. Ya yeter diyorum Cem artık, tamam sıkıldım ya. İstemiyorum abi. Kabullenelim diyorum, ben kelim. <laughs> Böyle de mutluyum yani, rahatım.
Yeter abi yani insanın kendiyle barışması iyidir yani.
Gerek yok abi ya, ben gerçekten umursamıyorum yani. Sevgili arkadaşlar, aslında biz şöyle bir şey de istiyoruz.
Sen şu abla da barışık mıdır kendiyle?
Zannetmiyorum. Barış olsa böyle yürümez. <laughs>
Allah kahretsin bize ya.
80 kilo.
Ne?
Şimdi
Daha fazla ya.
ben 480 dedim ama. <laughs> İyice abardım yani. Hani kimse üstüne çıkamasın dedim. Ne olur ne olmasın. Burada bir tane matematik köyü var aslında.
Serhat Eren adını yazmış. <laughs>
<laughs> Burada bir matematik köyü var. Doğru mu abi?
Yes.
Aziz Nesin'in kurduğu.
Evet.
Şimdi oğlu Ali Nesin.
Ali Nesin kurdu onu galiba. Aziz Nesin değil. Aziz Nesin'in kurduğu
Fikir babası o diyebiliyorum ya da.
onun şeyde Çatalca'da bu tarafta bir şey var ya, okulu var yani.
Ha evet. Aha bak kimi buldum. Aha al.
İlkay da buradaymış.
Hadi. Buyurun.
Nasıl gidiyor İlkay?
Güzel.
Turist çok bu memlekette işte.
Turist çok. Merhaba canım.
Canım merhaba.
Canlı cross yapıyoruz şu an. <laughs> Biz abone olun.
Abone olun.
Direkt. Baba.
Ne haber Erdal?
Bir yer sana ne var?
Sağ olasın. Dolaşıyoruz işte.
Şuradan yukarıya çıkın, güzel küçük evler var.
Biz turladık, harmanladık, biz bitirdik.
Turladınız mı? Aa süper, tamam, biz de zaten. Bir şey yok, köy yani bildiğin.
Köyde ya üf çok kalabalık ya.
Ya çok kalabalık çünkü şey, hava çok güzel.
Evet.
Bütün millet abanmış yani.
Bir de bir teyze tutturdu bize zeytinyağından yapılmış sabun al diye.
Al onu al.
Kaçtık.
Aa.
Ya alsam alırım, niye kovalıyor ki?
<laughs> Yani zaten alabiliyorum istediğim zaman.
Tabii.
Yemek yediğimiz yere döneceğiz.
Ok ya biz de
Tavla
Biz de geliyoruz
biraz şurada bir
oynayacağız biz.
abi.
360 derece fotoğraf video alacağız.
Hadi. Hadi öpüyorum.
Hadi kolay
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
gelsin.
Sağ olun. Efendim sevgili Timur Akkurt'la da karşılaşmış olduk bu sayede. <clears throat> Dediğimiz gibi yani gerçekten kalabalık, çok keyifli değil. Kalabalık olduğu zamanlarda Şirince. Niye bağırıyorsun ki? Neden bağırıyorsun yani? Senin Şirince ile ilgili son söyleyeceklerin nelerdir Erdal?
Güzel, şirin bir yer, sessiz bir yer. Gelinebilir, gezilebilir. Güzel mekanları var.
Şirince'yi en iyi Erdal anlatır.
Takılınabilir.
Bak kafeler falan çok hoş.
Kızla gelinir.
Kızla gelinebilir.
Bunlar.
Romantik insan. Abi şöyle bir evin olsun işte.
Ama evet, böyle bir arada gelirsin yani.
Bir evin olsun. Şöyle bir bahçen olsun. Uzaklaştırayım lütfen.
Bahçede güneşlenen bir var.
Çiçek gibi olursun. Yok ben yoktu gördüm. Özel hayata girmiyorum. Çiçek gibi olursun yemin ediyorum. Ama pazarın sesi biraz boğabilir. Çünkü sıkıcı oluyor. Evet.
Gelin yani, Şirince'ye gelin, gezmeye gelin yani.
Aynen aynen. Yalnız Timur'un yanında da ben ne kadar ilkel kaldım. Herif DJI ile falan çekiyor. Ondan sonra ben böyle bildiğin telefonla. <clears throat> Ya buradaki olay şey zaten.
Olsun abi, niyet önemli.
Hani insanların görmediği yerleri göstermek. Ya sonuçta burayı gezmek, geziyorsan paylaşıyorsun işte. Yani bir şey, birileri. Mesela dün Efes'i gezdim. Çok da güzeldi. Gerçekten güzeldi. Bence zaten herkesin bir kere yolu düşerse mutlaka Efes'i görmesi gerekiyor. İzmirliler zaten görmüştür ama İstanbul, Ankara, diğer illerde yaşayanların da bence bir kere gitmesi, görmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Faydalı olur.
Şirince bu pazardan, çarşıdan ve daha sonrasında şarap evlerinden, kafelerden ibaret. Bir de insanların yaşadığı gerçek evler var arkadaşlar. Onun dışında da aslına bakarsanız başka bir şey yok. Burada yapacaklarınız belli, sınırlı. Neler yapabilirsiniz? Erdal kayboldu. Gel.
Burada gece hayatı yok şu an.
<clears throat> Yok canım.
Geceleri uyuyorlar insanlar burada.
Ya şey diyordum, sen arkadaydın. Yani burada gezdiğimiz çarşıdan ve kafelerden, restoranlardan başka bir de insanların yaşadığı yerler var. Onun dışında başka bir şey yok zaten.
Doğru.
Baktığında. Yani buraya gelirseniz güzel bir 2 saat geçirirsiniz diyeyim. Onun dışında da şarap meraklısıysanız daha fazla vakit geçirebilirsiniz. Ama tabii yerli şarap hepsi.
Ama geleyim hafta sonu burada kalayım dersen.
Baba ne yapıyor bak.
Geldin oğlum, ne var?
Maç yapıyor.
Baba izleyebilir miyiz seni biraz taç yaparken?
İstersen izle.
İstiyorum.
Ha, istersen no problem.
Peki.
Alacak, o gün ne olacak bilmiyorum.
Orijinal papatyadan taç yapıyorsun değil mi baba?
Evet, ekmeği yetiştirme organik gübreli papatyalar.
Organik gübreli papatya.
Evet, organik gübreli papatya.
Süper. Kaç dakikada yapıyorsun bir tanesini baba?
2 dakika.
2 dakikada.
Tamam. Git gel Ramazan.
Vay be.
Vallahi vermez vermez bir şey diyemem.
Hızlıymışsın baba be.
Konuşuruz sonra.
Kızların kafasında gördüğünüz taşlar böyle yapılıyor arkadaşlar.
Evet, organik gübreli taş.
Güzelmiş. Babacığım kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol kardeşim.
Eyvallah. Organik papatyalı taç yapılışına kısaca bir baktık abi. Çok fazla vakit yok, bir de çok fazla ses var. Hepsini göstermek isterdim ama o yüzden ne vakit ne de ses elverişli değil. Hadi kapatalım.
Tamam.
Hadi gel.
Kendinize iyi bakın.
Şirince dediğimiz gibi böyle bir arkadaşlar. Yolunuz düşerse biraz zahmetli, zikzaklı bir yolu var. Gelin görün.
Topuklu gelmesin kadınlar. Bunu da söyleyeyim.
Topukluya gelmeyin. Her yer Arnavut kaldırımı. Felaket yerler yani. Spor ayakkabıyla falan gelin. 2 saatiniz çok güzel geçer. Onun dışında çok bomba bir şey yok yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.